Evet sevgili öğrenciler, bir önceki 2 numaralı videoda 2-6 yaş pantolon çizimi videomuzun 2 numaralı videoda 24 noktasına kaldık. 24 noktasından sonra bakın tekrar buraya alıyorum elimi. Şöyle azıcık aşağıya alalım. 24 burada. 25'i aradığınızda bakın 25, 26, 27, 28, hatta şöyle 29'u bile arıyorum. Ha, 29 arka pantolon. Şimdi ne yapacağım? Bakın 25, 26, 27, 28 okuyacağım. Buradan işlem basamaklarından okuyorum. 24 buradaydı. Şimdi bakıyorum. Paça genişliği 1/2 eksi 1 ölçüsünü 14 noktasının sağına ve soluna eşit olarak işaretleyiniz. Paça genişliğini tablodan bakıyorum. Paça genişliğim <clears throat> 25 santim. Ne diyor? Yarısının eksi 1'i. 25'in yarısı 12,5. Eksi 1 11,5. Şimdi ben bu 11,5'u sağlı sollu paylaştıracağım. Yani 11,5'u da 2'ye böleceğim. 11'i 2'ye bölerseniz 5,5, 5,7 gibi bir şey. Evet, şöyle sağ ve sola 11,5'u dağıttım. Dağıttım. Burası 25 nokta, burası 26 noktam oldu bakın. Noktaları koydum henüz. Devamını okuyorum. Ne yaptım? <clears throat> Evet. 27-28. Ön paça genişliği artı 3 ölçüsünü. Ön paça genişliği hemen tablodan bakıyorum. 199'daki sayfadayım. Ön paça genişliği artı 3 ölçüsünü. Paça genişliği, ön A, ön paça genişliği. Evet, bu 11,5 doğrudur. 11,5 artı 1 ne oluyor? Pardon, artı 3 12, 13, 14,5 oluyor. 15 noktasının sağına ve soluna işaretleyin diyor. Şimdi tekrar hesaplıyorum. Paça genişliğinin yarısı 11,5'tu. Ön paça genişliğinin yarısı 11,5'tu. Kaç ilave ettik? 3 daha 11,5, 3, 14,5. Şimdi ben bu 14,5'u 15'in sağına soluna dağıtacağım. 14,5'un yarısı 7 idi. 7,2, 7,2, 7,25, 7,25 olur biliyorsunuz. 14,5'u dağıttım. Bunlar da benim 27 ve 28 noktam oldu. Bakın şöyle noktaların Cetvelimle şu eksik ölçümü, tamam, eksik çizgimi uzatıyorum. Evet. Şimdi ne yapacağım? Sol işaretledim. 27, 28'i buldum. Bu noktaları ön paça çizgisindeki noktalarla birleştiriniz diyor. 27 noktası ile 9 noktasını, bakın 27 ile 9'u, 28 <clears throat> ile 7'yi birleştirin diyor. Bir de paçayla birleştireceğim arkadaşlar. Şimdi önce 27, 25'i paçaları birleştirelim. Paçaları birleştiriyorum. Koyu çizebilirsiniz. Neden? Kitaba bakıyorum. Bu hani kesin hat mı, yardımcı hat mı diye kontrollü gitmelisiniz. 26, 28'i birleştiriyorum. Gene kesin hat. Koyu ve kalın. Evet. Paçayı da hatta koyultalım. Evet. Şimdi ne yapacağım? 7 ile 28'i birleştiriyorum. Evet, 7 ile 28'i birleştiriyorum. Ve 9 ile 27, ama bunu koyu yapmayın. Burada bir kavis olacak birazdan. Bunu açık yardımcı hat yaptım. 9 ile 27'yi birleştirdim. Şimdi ne yapıyorum? Yine 27 ile 9'un 2'ye bölüyorum arasını. 20 ile 9'u ölçüyorum. 16,5 gibi. 8 nokta şöyle ortasını buldum. 27 ile 9'un ortasını buldum. Yarım santim şöyle içeri doğru bir nokta koydum. Ve diyor ki bana hafif kavisli burayı birleştirin diyor. Şimdi koyu renk yapacağım. Bakın. Şimdi kesin renk, kesin hat pardon. Kesin hatla. Evet. Paçam çizildi. Geldim. Devam ediyorum. 29-30'u bulacağım. 29-30 yan paçaya geçiyoruz arkadaşlar. Paça genişliğinin 1 bölü 2'si artı 1 ölçüsünde. Paça genişliğim 11,5'tu. Artı 1 12,5. Yine bir kontrol edeyim. Paça genişliğim pardon 25'ti. Özür dilerim. Paça genişliği 25'ti. Yarısı 25'in 12,5 artı 1 13,5. Sağına soluna paylaştırıyorum 13,5'u. 13,5'u 2'ye bölseniz ne yapıyor? 6 kere 2 12, 1, 7 kere 2 14, 6.7, 6.7. Ben bunu paylaştırıyorum. Sağ ve sol. Neydi? 13,5. 10, 11, 12, 13,5. Sağlı sollu 13,5'u paylaştırdım. 13,5, 13,5 değil, toplam 13,5 olacak. Ne oldu? Benim bu noktam 29, bu nokta 30 oldu. Şimdi diyor ki bana Şurayı da yapacağım bakın. Geldim. <clears throat> 31 32 yapacağım. Evet, aynı şuradaki gibi, öndeki gibi. Arka paça genişliği artı 3. Hemen arka paça genişliğim 13,5. Evet, artı 3 16,5 yapar. Sağına ve soluna eşit oranda yine işaretleyeceğim 19'un. 13,5, 16,5'u 2'ye bölüyorum. 8,25, 8,25. Bakın 8,25 bu tarafa 19'dan yine bu tarafa ne yaptım? 15, 16,5. Toplam 16,5 oldu burası. Sakın farklı gitmeyin. Ne yaptım? Burası benim 31, bu tarafta 32 noktam oldu. Yine aynı şekilde birleştireceğim. Öndeki gibi 31'den 29'u birleştiriyorum. Koyu kesin hat. 32 ile 30'u birleştiriyorum. Bu taraf arka pantolonum benim. Paçayı da koyutalım. Koyulaştırdım. Şurası biraz daha koyulaşsın. Evet, 32 ile tamam. Şimdi 32 ile 16'yı koyu yapmıyorum önce. Ne yapıyorum? Yardımcı hat. Çünkü ne yapacağım? Kavis yapacağım. 7 ile de 31'i yine yardımcı hat. Birazdan kavis yapacağız. Sakın koyu çizmeyin. Evet, burayı da çizdim. Şimdi ne yapacağım? Şöyle bakın, 22 noktası birleştiriniz. Nereyi? 34. Evet, cetvel 32 16 noktasını 1 bölü 2'sini işaretleyerek 0, 16. Neresi burası? Evet. Bunun yarısını işaretliyorum. 17, 8,5 şuralar. Bir 0,10'da 5 içeriye doğru hafif giriyorum. Ve kavisli, bakın bu şekilde birleştireceğim. Ters çizdiğim için bana ters geliyor. Ve çok hafif de arkadaşlar. Şöyle 7.31'e bakıyorum. 31 ile 7 noktasına tamam. Tamam. Şimdi 31 ile 7 noktasını da kitaptaki kavise bakarak çok hafif önce şöyle azıcık önüme çeksem. Evet. Çok hafif dışı içeriye doğru veriyor. Bakın şöyle hafif veriyor. Yukarıda kalça için 7'ye doğru da Pistoli ters çevirip kalçanın dışı olan kavisini çok hafif veriyor. Bakın çok güzel oldu. Evet. Numaraları okuduk. En son neredeyiz? 32. Şimdi 33'ü kitapta bulacağım. Evet, size de göstereceğim. Bakın kırmızıdaki kavise hafif kalça kavisi verdik. Burayı çizdik. 32 buradaydı. En son noktamız buydu. Ortada bulduklarımız ütü hattıydı. Bakın 33, 34 burada. 35 burada dikkat edersiniz. 36 burada. Şöyle kitabının işlem basamaklarını çeviriyorum. Zaten 36, 37 ile bitiyor arkadaşlar kitabımızda. Ve bu da bitecek. Hemen hızlanalım. Neredeyiz? Bakalım 32 yaptık. Bunu yaptık. Bir noktasından sağa doğru bel 1/4 artı 2 ölçüsünü işaretleyiniz. Bel 1/4 13,5. Artı 2 13,5, 14,5, 15,5. Birden sağa doğru 15,5'u işaretliyorum. 15,5. Evet. İşaretledim. Ve burası benim 33 noktam. Evet. Artı 2. 1/4 tekrar bakalım. Bel 1/4 13,5, 14,5, 15,5. Evet. İşaretledim. 22 noktasından bel çizgisi üzerinde. 22 nerede? Hemen buluyorum. 22, 22 şurası. 22 noktasından bel çizgisi üzerinde şu çizgi yani. Bel 1/4 artı 2 noktasında arayınız diyor. Aynı ölçü 15,5'u burada arıyorum. Bakın şöyle pergel gibi 15,5'u 22'ye koydum. Nereyle çakıştı? Bakın burayla çakıştı. Burası da 34 oluyor. Çok yakınlar birbirlerine. 34. Evet. Onu da yaptık. Bu noktayı 22 noktasıyla birleştiriniz diyor. Önce koyu açık renk 34 ile 22'yi açık renk birleştiriyorum. Yani yardımcı hat. Birleştirdim. Birleştiriniz diyor. 33 ve 34 noktaların 7 noktasıyla kalça kavisi vererek şu şekilde çizebilirsiniz diyor. Bakın 33'ü tamamlıyorum. Kalça hattım. Kalçam çiziliyor artık. Pantolonumun yanı burası. Dikkat edersiniz. Şekil yavaş yavaş çıkıyor. Evet.
Evet. Çizdim. Güzel oldu. Çizdik. Arka pantolonda, arka pantolon burası. Okuyorum. Diz ile A oyuntusu arasındaki çizginin diz ile, bakın diz çizgisi burası, A çizgisi de burası. Arasındaki çizginin <clears throat> bir